Merhaba. Visme sunumlarımıza animasyon eklemek için yapmamız gereken şey, hemen sunumum için bir tane başlık ekleyeyim. Metin ekleyeyim. İki. İki artıdan tuttum, götürdüm. Ve batımı büyüttüm. Sunumumun üstündeki objelerimi seçtiğimde yukarıda Animate. Animate'e tıkladığımda bakın o obje slide'da gelirken ve giderken hangi efektleri istiyorsam onlardan seçiyorum. Gelirken sağdan bakın girsin istiyorum. Çıkışta da slide'ım giderken de diyelim ki dönerek gitsin. Filmli olsun. Fazla hareket göz çıkarmaz diyelim. Gelirken o da yukarıdan gelsin. Kapattım. İstersen bakın saniyesini gördünüz mü? Hangisindeyim? Fill. 5 saniye. Apply diyelim. Ve present diyeyim. Geldi. Giderken farklı efekt. Filmi bekledim bakın. 5 saniye sonra da film geldi. Kapatalım. Hemen grafik, karakter, bir tane karakter eklemek istiyorum. Bakın. Ve bu karakteri açıklamalı yapalım. Açıklasın bana. Sunumu kendisi açıklıyor. Onun animate'ine gelelim. Animate'inde de diyelim ki müzik kapattım. Present dedim. Sunumumun güzelliğine bakmanızı istiyorum. Bu kadar basit objeleri ekleyerek ekstra bir efor harcamıyorum. Benim yerime sağ olsunlar yapmışlar. Ve ben burada aslında bir sesle de konuşuyor olabilirim. Animasyon sunumumuza efektler vermek bu kadar basit.